Acıkan çift Deux Magots adlı restoranda öğle yemeklerini yer. Anne biraz dolaşmak için kocasından ayrılır ve Paris sokaklarında gezmeye başlar. Bir yazar olan Anne, kitap satılan dükkanlara girerek kitaplara bakmaya başlar. Birden çocukluğunda en sevdiği kitap olan Jack Frost ve Diğer Hikayeler isimli kitabı görür. İlk başta fiyatı biraz yüksek bulur ve satıcıyla sıkı bir pazarlık yaparak sonunda kitabı alır. Anne gezintisini bitirip kocasının yanına dönmeye karar verir. Kocasına aldığı kitabı göstererek çocukluğundaki en sevdiği kitap olduğunu söyler. Çift ilk sayfayı açtıklarında bir çocuk tarafından yazıldığı belli olan bir not ile karşılaşırlar. Notta Anne Parrish, 209 North Weber Street, Colorado Springs yazmaktadır. Evet, kitap Anne'in çocukluğunda okuduğu kitaptır. İlk sayfasına da adı ve doğduğu evin adresini yazmıştır.